Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır Sinop'taydı. Avrupa Birliği ile bakanlık ortaklığında finanse edilerek yapımı tamamlanan su ürünleri işleme, şoklama ve depolama tesisinin açılış törenine katıldı. İlk olarak yerli otomobil TOGG ve valiliği ziyaret etti. Valilik şeref defterini imzaladı. Kacır'a Vali Mustafa Özarslan, AK Parti Sinop Milletvekili Nazım Maviş ve Belediye Başkanı Metin Gürbüz eşlik etti. Bakan Kacır, Türkiye'nin gıda arzı ve tarım politikalarında Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde bütüncül bir yaklaşım izlediklerini belirtti.
Sinop'un sahip olduğu doğal kaynakları koruma kullanma dengesi çerçevesinde turizme kazandıracağız. Önümüzdeki dönemde Sinop'u kalkındıracak eser ve hizmetleri devreye almaya devam edeceğiz.
Akıllı tarım uygulamaları ve entegre tesislerle üretim ve lojistikte önemli adımlar attıklarını söyleyen Kacır, su ürünleri sektörünün kültürel ve ekonomik açıdan büyük önem taşıdığını vurguladı. Su ürünlerinin kadın istihdamına da katkı sunduğunu ifade etti.
Karadeniz kıyılarında ortak kullanıma
Kacır'ın gündeminde terörsüz Türkiye'de vardı. yirmi iki yılda organize sanayi bölgelerindeki tesis sayısının on bir binden altmış bine, çalışan sayısının ise dört yüz on beş binden iki virgül yedi milyona çıktığını vurguladı. Terörsüz bir Türkiye ile yerel kalkınmanın hız kazanacağını ifade etti.
zincirlerinde aktif yer almayı.